Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ve ehli beyti tayyibin tahirin. Allah'ın Rahman Rahim olan ismiyle sizlere selam diyorum. Arkadaşlar, dinimizin çok önemli bir işlerinden birisi temizliktir, temiz olmaktır, temizlik yapmaktır. Şimdi dediğimiz hani herkes bildiğini temizlik imandandır. Buna öyle bir kolay bir şey bakıp geçmeyelim. Gerçekten çok önemlidir. İnsanın kendisi olarak, yani vücudu olarak ilk önce gerçekten temiz olması gerekiyor. Çünkü yani pis kokudan kimse hoşlanmaz. Bunu herkes biliyor. Üstünde en azından yani herkes istediği zaman yeni gömlek veya ne bileyim bir pantolon veya bir ceket alması hani her daim mümkün olmadığı için, gelirler değişik olduğu için en azından temiz, yıkanmış, ütülenmiş. Allah Subhanahu Teala bize temizlikte gerçekten emrettiği için bunu ciddi almamız gerekiyor. İslam'dan önce cahiliyet zamanında hepimiz bu deyimi daha iyi biliriz. Cahiliyet zamanında yani temizliğe pek önem veren yoktu ama İslamiyet geldi ve temizliğe önem verdi. Yani su bulunmadığı yerlerde, yani yarımada Arap adasında su bulunmadığı yerde Allah Subhanahu Teala Peygamberin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve ehli beyti tayyibine tahirinin diliyle söyledi, dedi ki temiz olun, temizliğe önem verin. İşte yıkanma, boy abdesti, abdest almak, temizliğe gerçekten özellikle bizim dinimiz. Şimdi başka dinlere boş verin. Onlar zaten her şeyi şaşırttılar da bizim dinimizde, biz Müslüman olarak hayatımızda her şeyimizle ama temiz olmamız lazım. Vücut, üstümüz, evimiz, arabamız, çoluk çocuğumuz ve hepsinden de önemli kalbin temizliği. Şimdi kalbin temizliği bu hadise bağlayabilir miyiz? Ya bağlaması gerçekten aslında yakışmaz da ama temizlik açmışken, bu konu açılmışken kalbin temizliği de çok önemlidir.
İlk önce temizliğe geleyim, sonra kalp temizliğe. Çok kısadan. Temizlik insana bereket verir, sağlık verir, hastalıktan uzak tutar ve güzel bir görünüm verir ve insanlar ondan kaçmaz veya kaçınmaz. Gelince kalp temizliğine. Kalp temizliği çok önemli, yani çok önemli olduğunu dememin sebebi şudur. Kalbin temiz olursa Allah Subhanahu Teala ona göre verir sana. Allah Subhanahu Teala sana iyi arkadaş, iyi dost, iyi eş, iyi evlat verir sana, iyi komşu verir sana. Kalbinin temiz olmasıyla gerçekten etrafını bile değiştirebilirsin. Sonra üçüncü ve çok yüksek bir mertebeye gelirsek o da ruhun temizliği. Arkadaşlar, ruhun temizliği gerçekten kolay bir şey değildir. Ruhun temiz olması kolay bir şey değildir. Yani herkes de onu yapamaz. Ben demiyorum ki ben onu yapıyorum ama ruhun temizliği çok önemlidir. Siz ana baba olarak lütfen, lütfen çocuklarınızın ruhunun temiz olmasına çok dikkat gösterin. Şimdi ruhun temizliği gerçekten insanı en yüce derecelere çıkarır. Gerçekten büyük bir mertebeye varır. Tabii ki Allah Subhanahu Teala'nın katında. Böylece dersin ki mesela bu benim işime nerede yarayacak? Ya şefaatte. O senin oğlun veya eşin veya kardeşin veya işte yani ruhu temiz olan sana şefaat eder. Unutmayın ki hepsimiz şefaate muhtacız. İlk önce Peygamberin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, sonra Müslümanların birbirine özellikle ve çok özellikle Ehli Beytler, yani selamullahi aleyh imamlarımızın bize şefaat etmesi çok önemlidir. Son olarak temizlik İslam geldiğinden beri yeryüzünde gerçekten bayağı bir toplumlara dağıldı. Onları da hepsini Müslümanlardan görerek, şey ederek, öğrenerek. Temizliğin bir çeşidi var, yani bir sürü çeşidi var, bir sürü yöntemi, yolu yordamı var dediğimiz gibi ama Ufak tefek bir şeylerden insan temizliğe baksa veya başlasa çok iyi olur. Allah Subhanahu Teala müminleri her daim, Müslümanları her daim güzel görünmesi, yani illa da yani böyle pahalı giymek değil ama güzel, tertipli görünmelerini ister ve tavsiye eder. Müslümanların temiz olması, Müslümanların yalan söylememesi, Müslümanların merhametli olmasını Allah Subhanahu Teala hep tavsiye etti, istedi, söyledi, emretti. Bu yüzden temizlikten başlayalım, gerisine de inşallah adım adım geliriz. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.